Merhaba, biz Atlantic City'ye geldik gezmeye. Buranın vlogunu falan yapmadım, öyle bir video değil. Afiyet olsun serimiz vardı bizim, farklı farklı yemekleri çektiğimiz. Aslında onu çekmek istedik çünkü biz yine ChatGPT'ye bir plan yaptırdık Atlantic City ile alakalı. Geldik, gezmeye başladık. Şehir bizi hayretlere düşürüyor. Yani güvensiz mi hissetsek, hayal kırıklığı mı, çok zengin yerlere gidiyoruz, çok güzel yerler var, çözemedik. <laughs> O yüzden de şimdi bir yer önermiş yemek. İnsanlar bayılıyorlarmış. Gördüğüm en saçma yer. O yüzden dedim ki burada video çekelim. Bir yemek söyledik. İsmi Taco Taco Taco. elli beş dolarlık bir e, taco pizzası gelecekmiş. Nasıl bir şey biz de bilmiyoruz. O yüzden dedim ki çok ilginç, biz bunu çekelim. Çok da saçma bir yerde yiyoruz biz bunu. Yani mekan aşırı, ne diyeceğimi de bilmiyorum. Böyle biraz pis görünüyor. Çok salaş ama aşırı meşhur. O yüzden de bunu çekelim, gösterelim istedik. Biz de bilmiyoruz ne yiyeceğiz. Deneyimleyelim birlikte. Of, çok ağır. Açıyorum. Hazır mıyız? <laughs> Ne yedin anneciğim? Of, bu, bunu yemek çok pis. Ama hayatımda yediğim en iyi taco. Gerçekten çok iyi. Pizzasını daha yiyemedik. Yemesi çok pis ama tadı çok iyi.
Dün biz yemeği yedik. Sonra çekemedik tabii ki. Hem çok yoğunuz hem de o lezzetten sonra ne bileyim ya anlatamadık. Uygun bir yerde bulamadık. Gerçekten harikaydı. Yani ben inanamadım böyle bir şey olacağına. Pizzanın üzerinde taco geliyor. Hem pizzasını hem takosunu yiyorsunuz. Biz dün takosunu yedik. Hatta bitiremedik. Pizzasına hiç dokunamadık bile. Bugüne kaldı. Bugün işte biraz pizzasını yedik, kalan takoları yedik ve hala yemek var. Bize zaten beş kişilik demişlerdi. Biz iki buçuk kişiyiz ama Linda yemedi bile. İki kişiyiz yani. O yüzden de tabii fazla fazla birkaç öğün daha çıkmış oldu. Ben öneriyorum eğer Atlantic City'ye geliyorsanız ismi Tommy Boloney's.
Tony. Tony.
Tony Boloney's. Ha, Onur <laughs> uyardı beni. Tony Boloney's. Yazarım da ben.
New Jersey'de de var.
New Jersey'de de varmış. Zaten New Jersey'deyiz.
Jersey City. Jersey City yani.
Jersey'de, tamam. Jersey City'de de varmış. Atlantic City zaten New Jersey'ye bağlı ama New Jersey çok büyük bir eyalet. Ee, New Jersey'de, daha doğrusu Jersey City'de galiba iki tane ben görmüştüm. Yani üç şubesi var. Çok temiz bir yer değil bence. Ee, ama çok lezzetli. Zaten <laughs> muhtemelen lezzeti de oradan geliyor. Ama çok güzeldi. Yani hayatında bir kere yenilebilecek bir şey. Bu arada söylediğimiz o koca şey elli dolar. Ee, diğer pizzalar daha ucuz. Büyük boylar falan. Bunu da böyle anlatalım istedim. Ne zaman da çekmiyorduk bir yemek videosu. Gluten falan ne oldu derseniz tatillerde hak getire. <laughs> Denemelik şeyleri deniyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Öneriyorum. Size de afiyet olsun. Hoşçakalın.
Burayı anlatmayacaksın mı?
Burayı anlatmayacağım çünkü burayı daha gezmedik.
Tamam.
<laughs> Evet.